Büyükşehir Belediyesi olarak yeni caddelerin açılmasıyla ilgili çok önemli çalışmalar yürütüyoruz. Burası yaklaşık üç yüz milyon liraya Alparslan Türkeş Caddesi'ni Gazze Caddesi'ni Karaman, Beyhekim Caddesi ile Meram Tıp Fakültesi Hastanesi Caddesi'ni birbirine bağlayan on dört buçuk kilometre uzunluğunda üç şerit gidiş, üç şerit geliş olmak üzere bir yeni ana arter. Sultan Abdülhamid Han Caddesi şehrimizin trafiğinde önemli bir nokta oldu. Bu kadar uzunlukta tek seferde yapılan son dönemdeki en büyük caddelerden birisi. Büyük şehirlerin, metropollerin en önemli sorunu trafik. İnsanlar özellikle sabah ve akşam saatlerinde bir yerden bir yere ulaşmak adına ciddi manada trafikte sorun yaşıyorlar. Şehrimizde de özellikle Meram bölgesinden Selçuklu'ya doğru sabah saatlerinde, akşam saatlerinde de tersine bir trafik yoğunluğu var. İstanbul çevre yolunu rahatlatmak adına açmış olduğumuz Abdülhamid Han Caddesi gördüğünüz gibi çok yoğun kullanılan bir cadde haline dönüştü. Burada sinyalizasyon çalışmalarıyla ilgili işlemlerimize devam ediyoruz. Özellikle Meram Tıp Fakültesi Hastanesi bölgesinde yeni yaptığımız ve yapmakta olduğumuz otoparklarla o bölgenin de rahatlamasıyla birlikte özellikle sabah saatlerinde Meram'dan Selçuklu'ya giden, akşam saatlerinde de dönüş yolculuğuna geçen vatandaşlarımız için yeni bir ulaşım aksı oluştu. Yaptığımız denemeler neticesinde bu on dört buçuk kilometreyi zaman sınırlaması olmadan yaklaşık on dakikada kat etmeniz mümkün. Böylece hem çevre yolundaki yoğunluğun azaltılması hem bu bölgedeki inşai faaliyetlerin hızlanmasıyla ilgili bir kazanım elde edilmiş oldu. Şu an itibariyle Büyükşehir Belediyesi olarak yeni caddelerin açılmasıyla ilgili çok önemli çalışmalar yürütüyoruz. Burası yaklaşık üç yüz milyon liraya mal olmuş bir çalışma. Bir taraftan da burada Keçili Kanal'ın ıslahıyla ilgili önemli çalışmalar yürütüldü. Şu anda Necmettin Erbakan Caddesi'nde ciddi bir kamulaştırma çalışması yürütüyoruz. Bu vesileyle Fatih Caddesi'ni Meram Yeni Yola, oradan da Çeçenistan Caddesi'ne bağlayacağımız yeni bir aks ortaya çıkacak. Alparslan Türkeş Caddesi'nde ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Gazze Caddesi'ni Karaman Caddesi'ne bağlayacak yeni akslar üretmeye devam ediyoruz. Bu bir taraftan araçların güvenli ve konforlu bir şekilde bir yerden bir yere ulaşmalarını ve yeni toplu ulaşım aksları oluşturarak şehrimizdeki trafiği yönetmemizle ilgili önemli bir süreç olacak. Ben Abdülhamid Han Caddemiz başta olmak üzere yeni açılan caddelerimizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Konya'nın trafiğin akışının düzenlenmesiyle ilgili çalışmalara devam edeceğiz. Şu anda iki yeni Köprülü Kavşağın ihalesi gerçekleştirildi. İnşallah onların temelini en kısa sürede atmayı planlıyoruz. Böylece iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar verdiğimiz sözleri inşallah yerine getirmeyi hedefliyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Abdülhamid Han Caddemizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Baştan beri müebbet.
Oraya bir şelale yapılıyor. Suyla birlikte insanlar o bölgede oturup Konya'yı seyredebilecekler. Özellikle akşam manzarası çok güzel olacak. Oraya bir şelale yapılıyor. Suyla birlikte insanlar o bölgede oturup Konya'yı seyredebilecekler. Özellikle akşam manzarası çok güzel olacak.
Zaten dışarıda üretilen şeyler var. Dışarıda üretilenler var yani. Üretilip gelenler var. Hazır olanlar var. Stokerler neredeyse.
Çok, çok büyük bence. Evet. Vatandaşımıza hizmet edebileceğimiz çocuk oyun alanlarıyla, otoparklarıyla bir kompleks inşa ediliyor. İki... Evet. Tamam. Yapmayalım diyor. Burada iki önemli işimiz var. Birincisi arkamda bulunan Akyokuş Kasrı inşaatı. Toplam on iki bin metrekare kapalı alanla hem Konya mutfağının nadide ürünlerinin ikram edildiği, servis edildiği bir restoran hizmeti sunuyoruz. Ayrıca Kafe markasıyla hizmet yürüttüğümüz eski alanımızın bulunduğu yerde de bir kafeterya işletmesinin olduğu bir tesis inşa ediliyor. Burası Konya'nın en hakim alanı. Mimarisiyle de adeta bir kasrı hatırlatan, andıran bu proje tamamlandığında Konya'nın silüetine önemli bir katkı sağlamayı hedefliyoruz. İnşallah Nisan sonunda burayı tamamlayarak özellikle bahar aylarıyla birlikte vatandaşımızın hizmetine sunmayı arzu ediyoruz. Böylece Akyokuş tekrar Konyalıların sıklıkla geldiği bir mekan haline dönüşecek. Konya'nın gastronomisini tanıtmak için önemli çabalar sarf ediyoruz. Bunun için yeni restoranlar açıyoruz. Bir taraftan da buradaki mevcut işletmemizi Konya'ya yakışır bir hale getiriyoruz. Toplantıların yapılabileceği geniş mekanlarla vatandaşımıza hizmet edebileceğimiz çocuk oyun alanlarıyla, otoparklarıyla bir kompleks inşa ediliyor. İkinci imalatımız Akyokuş palyelerinin düzenlenmesi. Buradaki istinat duvarı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaklaşık yirmi bin metrekare yürüyüş yolu, iki bin metrekare kapalı alandan oluşan bir şelalenin de olduğu bir binayı ve tesisleri de inşallah iki bin yirmi üç yılı sonunda tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetini açmayı planlıyoruz. Böylece Akyokuş Konya'nın en önemli cazibe merkezlerinden birisi haline gelecek. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak bir taraftan şehri güzelleştiriyoruz ama bir taraftan da vatandaşımızın şehri güzelleştirmesi adına nitelikli fidan ve fideye ulaşmasını da sağlamayı arzu ediyoruz. Peyzaj konusunda Büyükşehir Belediyesi çok ciddi bir bilgi birikimi var, ciddi bir fidanlık alanı var. Bunu hem kendimiz biraz önce gördüğünüz Sultan Abdülhamid Han Caddesi'nde en güzel şekilde uyguladık. Belediyemizin yüzde yüz belediye ait Ağaç A Ş'de burada vatandaşlarımızın kendi bahçelerini düzenlemeleriyle ilgili onlara e, uygun standartlarda e, makul fiyatla ürünler satmayı planlıyoruz. Çünkü artık caminin orta aksı burası yani. Burası hem hafta içi, hafta sonu bir geliyor ya. Cami. Daha
O yıkılacak değil mi?
Yo yo, o tescilli zaten.
Tescilli zaten o.
Üst katlarını yıktık.
Kemer
Giriş kapısı da öyle.
Giriş kapısı öyle.
kemerle beraber ikisi de.
Kim? O mümkün değil. Bir şeye karar vermek lazım. Ya şehir yeşil olacak ya otopencerenin türbesi e, ahşaptan bir benzeri yapıldı.
Ya yeşil olacak ya da
Arsası Büyükşehir Belediye'miz tarafından TOKİ'ye devredildi ve TOKİ tarafından bu güzel tesisler inşa edildi. Sözlerin başında Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a ve TOKİ Başkanımız Sayın Ömer Bulut'a teşekkür ediyorum. Burası şu anda Konya'nın en yoğun kullanılan park alanlarından birisi oldu. İçerisinde Millet Kütüphanesi'nin bulunduğu, bir restoran ve kafeteryanın, yürüyüş yollarının, spor alanlarının bulunduğu şehrin kalbinde yüz sekiz bin metrekarelik yeni bir yeşil alan kazanmış olduk. Aslında burası belki milyarlarca lira edecek değere sahip bir arazi. Özellikle gençlerimiz ve çocuklarımız için yeni bir cazibe alanına dönüştü. Burada aynı anda Konya Ulu Camii'nin inşaatı da hızla devam ediyor. İnşallah Şubat sonu itibariyle betonarmeyi tamamlamayı ve kubbenin betonunu da dökmeyi planlıyoruz. Böylece tam bir kompleks olarak şehrimize hizmet verecek bir alanda bulunuyoruz. Özellikle Konyalıların suyla buluştuğu, göl etrafında oturabildikleri, su köşklerinde su sesini dinleyebildikleri, Konya mutfağının en güzel lezzetlerinin olduğu pastanemiz ve restorantımızda, ayrıca gençlerimizin yoğun ilgisinin bulunduğu Millet Kütüphanemizde Konya'nın yeni bir cazibe merkezinde bulunuyoruz. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Konya Millet Bahçemizin de şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi burası Sayın Cumhurbaşkanımızın toplu açılış töreninde açılarak vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Bahar aylarıyla birlikte mevsimlik çiçeklerle burası adeta bir şehrin yeni cazibe alanı olacak. Ayrıca tartan pistten oluşan yürüyüş yolları, basketbol sahaları, tenis kortlarıyla da spor aktivitelerinin yapıldığı bir alan oldu. Konya Millet Bahçemize, şehrimize hayırlı olsun.